Romantik, komünist, tutkulu aşık, büyük Türk şairi Nazım Hikmet ile ünlü Alman şairi Berthold Brecht Münih'te bir araya geldi. üç beş kişi organizasyonu ile Sürahi Kültür Kafe'de gerçekleştirilen gecede sanatçı Sema Moritz'in güzel sesine piyanoda Dieter Moritz eşlik etti. üç beş kişi Halk Hareketi Başkanı Levent Ekiz yaptığı konuşma ile konuklarını tanıttı.
Dışarıda ki bugün hafta arası biliyorsunuz. Ee, aslında çok zor bir gün. Ee, size teşekkür ediyorum geldiğiniz için. üç beş kişi Halk Hareketi çeşitli alanlarda faal biliyorsunuz. Burada çokça arkadaşımız var. Bugün e, bu program çok özel benim için, hepimiz için çok özel. Bugün sanatın doruğuna ulaşacağız. Ee, şimdi bugün burada Sema Hanım gibi e, e, müthiş bir sanatçıyı gönüllü olarak aramızda misafir ediyoruz. Ona ilk önce bir teşekkürlerimizi sunuyoruz. Dino Bey'i, doğrudur. Dino Bey, e, Sema Hanım'ın eşidir. E, müthiş bir öz e, veriyle burada, nereden geldiniz Dino Bey?
Berlin'den.
Berlin'den. Sırf bugün burada bize piyano çalmak için gelmiştir. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Hasan Bey teşrif etmişlerdir Türkiye'den. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Yanında da artık bizim evladımız olan, bizim kardeşimiz olan Yasemin Balık hanımefendi de buraya gelmiştir. Hepsine teşekkür ediyoruz. Nazım Hikmet hepimiz için çok önemlidir. Ama burada çok farklı bir şey var. Burada Nazım Hikmet'le Bertolt Brecht'in buluşması var. Bertolt Brecht de çok ünlü bir Alman şairdir. Onların kaderleri aşağı yukarı aynı çizilmiştir. Aynı dönemin şairleridir ve aynı cefaları çekmişlerdir. Sema Hanım bunu e, bize burada kısa bir sunum yapacak kendi programlarından. Bu program hazırlık programıdır. Bu program ana program değildir. Ana programı, konuşmalarımız başladı. Çok büyük imkanlarla çok güzel salonda yapacağız. Yani bu bize yakışır şekilde olacak.
Levent Ekiz'in konuşmasının ardından Sema Moritz yaptığı konuşmada kendisinden ve projelerinden bahsetti.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Biz de hoş geldik. Ee, biz İstanbul'dan geliyoruz. Bizi davet ettiğiniz için özellikle teşekkür ederim. Ee, İyi ki buradasınız. Bu akşam çok kısa olarak e, kendimden, projelerimden ve özellikle de e, birkaç e, şarkıyla e, Nazım e, Brecht buluşmasından söz edeceğim ama e, şöyle diyeyim, e, bin dokuz yüz elli altı yılında Ankara'da doğdum. Ağustos ayında, bu yıl tam on dört Ağustos'ta altmış olacağım. altmışıncı ölüm yılı da Bertolt Brecht'in. Böyle aramızda e, ben daha e, dünyaya gelmeden bir bağlılık olmuş.
Sema Moritz enfes sesiyle dinleyenlere müzik ziyafeti çekti.
Tahir olmakta ayıp değil, sır olmakta, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte yani. Yürekte, yürekte, yürekte yani. Yürekte, yürekte, yürekte. Tahir olmakta ayıp değil, zühre olmakta, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte yani. Yürekte, yürekte, yürekte yani.
Dieter Moritz piyanonun muhteşem tınısıyla eşine eşlik etti.
Ayıp olur mu? Tahir olmakta yani. Yürekte, yürekte, yürekte yani. Yürekte, yürekte, yürekte.
Sema Moritz, Nazım Hikmet ile Brecht arasındaki benzerliklerden bahsetti.
Ve ayrı zamanlarda ölmüşler. İkisi de Birinci Dünya Savaşı'nı, İkinci Dünya Savaşı'nı görmüş. İkisi de sürgüne gitmiş, ikisi de tutuklanmış. Ee, Nazım'ın tutukluluğu, hapisliği zaten hepimiz tarafından çok iyi biliniyor. Ee, benim için e, Nazım Hikmet'le Brecht arasındaki hikaye, ikisi de çok kendi vatanlarını seviyorlar. Kendi ülkelerinin dertleriyle e, dert, dertleriyle uğraşıyorlar. E, e, Nazım Hikmet İkinci Dünya Savaşı için e, e, diyor ki bugün çok güncel olan şey kız çocuğu e, Kapıları çalan benim, kapıları birer birer, gözünüze görünemem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir on yıl kadar. Yedi yaşında bir kızım büyümez ölü çocuklar. Çalıyorum kapınızı, teyze amca bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler diyor Nazım Hikmet. Gerçekten aradan onca yıl geçtikten sonra.
Zaman zaman dinleyiciler de Moritz'in şarkılarına eşlik etti. Geceye katılanlardan İlkin Akal Nazım Hikmet'in şiirlerini okurken müzisyen Devrim Nogay piyanoda kendisine eşlik etti.
Çocuktu. Yıldızlar bizden uzaktır. Ama ne kadar uzak, ne kadar uzak. Yıldızların arasında toprağımız ufaktır. Ama ne kadar ufak, ne kadar ufak. Ve Asya'ki toprakta beşte birdir. Ve Asya'da bir memlekettir Hindistan. Kalkutta Hindistan'da bir şehirdir.
Konserin ardından Harun Uzun tarafından okunan ezandan sonra iftar yemeğine geçildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.